قد نمت عيون.
Kendilerine iktidar verildiğinde, kendilerine yeryüzünde bir makam verildiğinde onlar ne demişti Rabbimiz? Bakara suresi 205'te ekini ve nesli yok ederler. İfsad ederler. Kafirlerin o günkü özelliği buymuş. Ekini ve nesli yok ediyorlar. Nasıl yok ediyorlar? Yani gelip savaşıyorlar. Savaştıkları bölgelerde, beldelerde ne varsa omuz üstünde baş, taş üstünde taş koymamacasına yok ediyorlar. Bu sadece o gün değil, bugün de var. Bugün de hem sıcak savaşımlarını hem soğuk savaşlarını bunun üzerine bina etmişler. Ekin ve nesil yok ediliyor. Ekin yok ediliyor. Savaştıkları bölgelerde nebatat türünden, bitki türünden ne varsa hepsini yakıp yıkıyorlar. Normalde insan düşünüyor ya bu bitkinin ne zararı var kardeşim? En azından sen buraları alırsan sen buralarda bu bitkilerden yersin. Ama onlar böyle düşünmüyor. Yok ediyorlar. İsrail'in uyguladığı yöntem yahut şu an Suriye'de Esad'ın uyguladığı yöntem hep aynı. Ekini yok ediyor. Nesli zaten çoluk çocuk dinlemeden katlediyorlar. Başka soğuk olanı bunun nedir? Ekini yok ediyorlar. Yani ekinden kasıt bitki. Yok ediyorlar. Ürünlerin GDO'sunun değiştirilmesi işte bundandır. Yok oldu. Nesil yok oluyor. Türlü türlü aşılar icat ediliyor. Ne olduğunu bilmediğimiz, ne işe yaradığını bir türlü bilmediğimiz aşılar. Yani biz de bu aşılardan maalesef geçirilmişiz, hiç bilmiyoruz. Farkında değiliz. İçerisinde ne katılmış onu da bilmiyoruz. Bazen kimi doktorlar vesaire bir şeyler söylüyorlar. Bunlar sağlığa zararlı şöyle böyle diye sonra seslerini de duyamıyoruz. Nesil helak oluyor. Nesli yok ediyorlar. Kendilerine yeryüzünde bir makam verildiğinde onlar ne demişti Rabbimiz? Bakara suresi 205'te ekini ve nesli yok ederler. İfsad ederler. Kafirlerin o günkü özelliği buymuş. Ekini ve nesli yok ediyorlar.
مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين.